Evrenin kendine özgü bilinci olan bir tür hareketsiz güç ve enerjidir. Görünmeyen bu yüce güce bir isim koymamız gerekti. Kimimiz Tanrı dedik, kimimiz Yaradan, Rab, Huda, İlah, Allah ve farklı dillerde, dinlerde ve mezheplerde farklı isimlerle andık bu yüce gücü. Bu güç tüm varoluşun kaynağıdır ve herkesi, her şeyi birleştiren güçtür. Bu güç yaşamın ve ölümün temelidir aslında. Tüm varoluşun kaynağı olan ve kaderimizi belirleyen bu güç tam da içimizdedir. Kurtuluşumuzsa içimizde var olan bu gücü fark edip ona bağlanmamızdan geçer. Valeri Sinelnikov'un dediği gibi her insan kendi dünyasını tasarlayıp geleceğini şekillendirdiği gibi hastalığını da kendi yaratır. Her birimiz tahmin edemediğimiz kadar büyük birer ressamlarız demiş Nietzsche. De farkında değilizdir. Ayrıca bu hastalıkların psikolojik veya fizyolojik olmasının hiçbir farkı yoktur. Çünkü hastalanmak demek ruh, zihin, beden dengemizin bozulması demektir. Her birimiz doğduğumuz andan itibaren annemizin, babamızın, büyüklerimizin, öğretmenlerimizin, kısacası tüm çevremizin etkisiyle kendi dünyamızı, yani kendi yörüngemizi tasarlayıp ve bizim duygularımız, düşüncelerimiz, huyumuz, suyumuz neyse ona uygun kişileri ve olayları yörüngemize alırız. Ve işte o andan itibaren küçük dünyamızın sorumluluğunu biz üstlenmeliyiz. Evrende var olan her zerresindeki bilinç aslında bizim yörüngeye de hakimdir. Kendi içinde özel bir dengesi vardır. Bu denge bozulursa hasta oluruz. Claude Brand'ın araştırmalarına göre homostazın, yani iç dengenin bozulmasındaki en önemli etmenler egzojen yani dışsal ya da endojen yani içsel kaynaklı olumsuz etkilerdir. Dengelerden birinin aksaması domino taşları misali tüm homostazın bozulmasına ve nihayetinde hastalığın oluşmasına yol açabilir. Bedenimiz aslında çok dayanıklıdır ve hastalık her zaman son aşamadır. Pek çok kez vücudumuz farklı yollarla belirtiler göstererek bizi uyarır. Fakat dışarıdaki gürültüden içsel, o içimizdeki fısıltıyı duyamadığımız için anlam veremeyip hasta olmamız kaçınılmaz olur. Bu arada organlar arasındaki bu dengeli iletişim sistemi olumsuzlukların yaydığı negatif enerjiler ve frekanslarla bozulur. Örneğin mutsuzsun, kalbin sızlıyor, hiçbir şey yemiyorsun ya da tam tersi yemeğe vermişsin kendini, uyuyamıyorsun, kabuslar görüyorsun, halsizsin, bitkinsin, zonklayan ve bitmeyen baş ağrıların var, adet dönemin aksamaya başlamıştır, çok gergin ve agresifsin, sinir krizleri geçirebiliyorsun ya da tam tersi bıçak bile ağzını açmıyor. E bu belirtilerle herhangi bir doktora giderseniz şayet <laughs> ilaçsız sizi geri gönderme ihtimali çok düşüktür. Fakat Bu belirtilerin köküne indiğimizde yeni ayrılmış bir kişide oluşan belirtilerle neredeyse birebir örtüşüyor. Hatta Doktor Graham Jackson sarsıntıcı bir ayrılıktan sonraki dört gün içerisinde insanların kalp krizi geçirebilmelerini söylüyor. İnsanlar üzülmeye başlayınca diyor adrenalin seviyesi yükseliyor ve bu da ani kalp krizine neden olabiliyor. İnsanlar bu süreçte solgunlaşır, kalpleri hızlı atmaya başlar. Kalp krizi geçirmeseler bile kalp ritimlerinde bozukluk meydana gelebiliyor. Ayrılık veya kayıp süresince vücudumuzda stres hormonu olarak bilinen kortizol ve yanında da adrenalin bolca salınır. Bu hormonun görevi aslında ters giden bir durumun varlığını bize bildirmesidir. Fakat bu mesajı alamayanlar için kortizol ve adrenalin pes etmeden aşırı salınmaya devam eder. Bu da göz, kalp, mide, bağırsaklarımızı başta olmak üzere pek çok organımızı etkiliyor. Çünkü denge bozulmuş ve onarım bekliyor. Bu yüzden bir eczacı olarak diyorum ki ne olur kendinize hasta damgasını vurmadan önce içsel mesajı almaya çalışın. Günde en az yarım saat sessiz bir ortama çekilip gözünüzü kapatıp vücudunuzun sizinle dertleşmesine izin verin lütfen, olur mu?